Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nur. Ee, gördüğünüz gibi otobüsteyim. Nereye gidiyorum? Başlıktan da anlaşıldığı gibi Boston'a gidiyorum. Şu an yeni çıktık yola. Otobüs bomboş ve otobüslerde en sevdiğim şey tuvaletin olması. Gerçekten. Neyse, umarım ses geliyordur. Şöyle bir göstereyim size otobüsü. Bu şekilde. Niye? Böyle. Aslında boş. Hep yine şuraya bakıyorum, alışamadım. Uzun bir ara yoktum. Neden yoktum? Bunu da söyleyeceğim. Ee, çünkü Türkiye'den bir misafirim geldi. Onunla çok vakit geçiriyorum. Ee, takipçim falan özellikle Instagram'da çok düşmüş. Yani çürükleri eriyoruz diyebiliriz aslında bu süreçte de öyle. O zaman devam edelim. Ben bir yandan da diğer videonun editini yapacağım. Bilgisayarım bozuktu. O yüzden YouTube'a da video atamıyordum. Bu şekilde böyle karanlık bir aydınlık bir karanlık oluyor ama şu an gündüz yani. Bakın. Çünkü kocaman kocaman binalar var. New York'un ortası bu şekilde. Ah, çok yoruldum. Otururken yoruldum. Aa, çok güzel. Ee, şimdi çok az kaldı. Yaklaşık belki bir, bir saatimiz falan var. Öyle. Yolculukta hep böyle üstüm başım dağılıyor ama yapacak bir şey yok. Size etrafı göstereyim mi? Şimdi otobüsün tuvaletini göstereceğim size. Ve umarım biri yoktur. Evet, yok. Bu şekilde küçücük bir tuvalet. Hiç ellemeyeceğim. İşte kaldırıyorsunuz. Şu kırmızı buton sifon. Böyle sifona basınca, yani o butona basınca mavi bir su gibi bir şey, deterjan akıyor. Niye bunu anlatıyorum bilmiyorum. Her neyse. El yıkama yeri yok bunda. Sadece şöyle bir şey var. Bu şekilde. Şurada da bir aynamız var. Küçük ama işe yarıyor.
Şimdi abim ve misafirim var bir tane. Ona söylemeyeceğim demiştim size. Beni aldılar. Şimdi bir tane abimin arkadaşını alacağız. Sonra onun evinde mangal yapacağız.
Aynen o.
Öyle.
Arkaya geç.
Hop. Şimdi Boston'da ikinci günüm. Tabii biraz geç açtım. Bayağı, hatta şu an saat altı gibi falan. Şimdi kafamda kask ve kamera var. Ve şimdi şu scooter'a bineceğim. Biraz etrafta keşif yapacağız ama umarım bu scooter çalışır, biraz eski. Direkt kamera açın.
Başladı.
Sen gözükür müsün?
Gözüküyorum.
Ne demek istersin?
Bir şey demek istemem, yorgunum.
Hadi ben gidiyorum.
Sen al gez biraz gelirsin.
Birazcık tur atayım. Aynen.
Tamam.
Ay ışığını açmışım değil mi? Bu ışık mı açık? Nasıl kapatıyoruz?
Evet, ışığını bir kere bassan kapanıyor. Tamam.
Ha, tamam.
Ama batarya size onun kötü dikkat edin. Yani çok uzaklaşma olur yok.
Gidelim. Tamam. Hadi bir daha gidelim. Hop. Niye bu yavaş gidiyor ya? Gelme üstüme bak, ben yürüyorum burada. Hop. Şimdi şuraya gidelim mi? Hadi bakalım dönelim. Yoldan gitmek istiyorum ama korkuyorum. Ay çok tatlı bir İtalyan restoranının önünden geçiyorum. Beni de gördünüz mü? Herkese tekrardan günaydın. Bana günaydın daha doğrusu. Bugün Boston'da üçüncü günümüz. Dün çok çekim yapamadım. Çünkü evdeydik genelde. Sadece bir scooter'la dolandım, görmüşsünüzdür. Göreceksiniz yani. Şimdi böyle bir kahvaltıya falan gidiyoruz. Sonra bakalım ne yapacağız belli değil henüz. Öyle. Hava şu an burada bulutlu. Şimdi kahvaltı için böyle bir yere geldik. Sofra. Ama Türk kahvaltısı yok. Nasıl bir Türk yeri işletiyor bunu? Nasıl bir Türk işletiyor burayı? Böyle bir yer. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Turkish breakfast diyorlar ama hiç Türk kahvaltısı alakası yok. Çok kötüydü. Gelmeyin buraya. Gerçekten hiç sevmedim. Çayı da zorla içiyorum şu an. <laughs>
Açmayı bile zor.
Kahvaltıyı beğendin mi?
Mükemmel. Harika.
Allah aşkına çok ya Türk kahvaltısı demişler, ne alakası vardı?
Mükemmel.
Hayır, hiç de bile güzel değildi. Fotoğrafını bile çekemedim.
Sevmeyenler çatlasın.
İnternetten bulursam şuraya bir yere koyacağım. Şu aramıza koyarım.
Harikaydı.
Hayır. Şimdi M I T'ye gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten böyle huzur dolu bir yer. Şimdi Boston Parkı'na geldik. Öyle diyorum. Daha kolay bir şekilde <laughs> söyleniyor. Her neyse, yağmur yağıyor birazcık böyle. Hem de bir yandan güneş var. Yavaş yavaş atıştırıyor yağmur. Ee, Harvard'ın bahçesinde, no, M I T'nin bahçesinde biraz oturduk. Şimdi buraya geldik. Ee, bakalım buradan sonra böyle belki yemek falan yemeye gideriz. Bu şekilde. Önceden geldiğimde de M I T'ye falan gitmiştim. Harvard'a gitmiştim. Şimdi buraya ilk defa geliyorum, Boston Parkı'na. Ördekler falan burada çok fazla var. Ama suyu çekilmiş. Biraz önce de gösterdim zaten. Su çekilmiş mi? Temizlemeye mi çalışıyorlar? Hiçbir şey anlamadım gerçekten. Böyle. Central Park'ın küçüğü aslında. Bence. Evet, bence Central Park'ın küçüğünü yapmışlar buraya. Öyle. Öyle bakalım. Bir sincap yakaladık. Hatta iki. Bir tanesi şurada. Diğeri de şurada. Görüyor musunuz? Amerika'da çok fazla. Her yerde sincap var. Her yerde.
Bildiğiniz su çekilmiş burada da. Allah Allah, neden? Primark'a geldik. Çok güzel şeyler var. Gayet de ucuz şeyler var. Böyle gezeceğiz burayı. Bakın on iki dolar. Şöyle ayakkabılar var. sekiz dolar bunlar. Sandalet daha doğrusu. Terlik, sandalet artık ne derseniz. Ya çok tatlıymış. Neymiş bu? Böyle şey, kumbara. Money Bank yazıyor, kumbara. Burada da Boston kapları var, bardakları var. Şimdi biraz alışveriş yaptık, bir şeyler aldık. Yemek yemeye gidiyoruz. Bu şekilde. Şimdi yemeğimizi yedik. Aa, böyle bir sahil kenarına geldik. Gün batımını burada izleyeceğiz. Ya önümden geçmeyin. Önümü kapatıyorsun. Böyle güzel bir yer.
Çok güzel bir yer gerçekten. Herkese tekrardan günaydın. Şimdi Boston tatilinin son günündeyiz. Aslında son gün derken gitme günü. Şimdi eşyaları böyle topladık. Ve birazdan otobüse binmeye götürecek abim bizi. Öyle. Yine otobüste açarım kamerayı. Bu arada size abimin evini göstermemiştim değil mi? Şimdi hemen gösteriyorum. Bu abimin evi. Ve şimdi New York'a geldik sayılır. Şu gördüğünüz yer, şurası Manhattan. Şu binaların olduğu yer. Görüyorsunuz değil mi?